Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz anne?
Efe'ye iğne yapmaya gidiyoruz.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Masal gel. Biz şimdi Efe'ye iğne yapmaya gidiyoruz değil mi anneciğim?
Anne sen kalk. Evet arkadaşlar.
Masal geç önüme anneciğim. Geç. Of, Masal da hasta. Onu da doktora götüreceğiz. Bakalım doktor ona ne diyecek.
Anne her her bana yine yapmışsın.
Sana iğne yapmayacak. Sana ilaç yazacak. Efe'ye iğne yapacak. Hadi koş ablanların yanına geç.
Çünkü
Hadi yakala Efe'yi, yakala Masal. Efe'yi yakala Masal, Masal. Efe burada. Efe, Efe. Efe bak burada güzel bir köpek var. Efe, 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 Efe bak. Efe bak. Köpüş varmış orada anne. Anneciğim bak köpek bak. Masal. Ama koşuyorsun sen. Çok sıcak değil mi Masal?
anne.
Efendim anneciğim. Efe yürü, Efe yürü anneciğim hadi. Efe ya doktora gidiyoruz anneciğim. Topu niye getirdin sen? Topu ne yapacaksın?
Sonra
Top mu oynayacağız? Tamam. Bu da. Biliyorum topun orada olduğunu. Bu da. Masal yavaş yavaş. Efe, Efe Masal ablanı yakala. Masal ablanı yakala, onun elini tut annem. Yolları. Meryem geldi bak, yoldan geçecek, dikkat et. Masal. Masal, Efe senin elini tutmak istiyor anneciğim. Ay annem annem Efe'nin elini tut. Efe senin elini tutmak istiyor.
ya kuşum.
Efe. Efe top nerede anneciğim? Burada mı? Tamam hadi. <clears throat> Dikkat et, önünde su var Efe, içine basma annem. Evet. Aferin benim oğluşuma. Masal Efe'nin elini tutsana annem. Efe bak orada ne güzel bir kedi var. Nereye gidiyor Masal? Efe, Efe, Efe. Efe bak ne kadar güzel. Efe. Aa, pss. Gel pisi pisi pisi. Aa, Alayım alayım topu hadi. Hayır gitmeyin gitmeyin, gitti gitti. Efe gel, Efe gel, bak burada da var Efe. Efe Masal. Masal Masal. Masal hayır, yola düşeceksin. Gel. Efe gel bak burada da var Efe. Efe dön. Dön anneciğim, bak şurada şurada bak şurada arabanın orada. Gel. Koş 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 koş. Bak orada bak bak evet, Masal. Baksana köpek yolda yatmış Masal. Bak şimdi araba gelecek. Efe gelsene anneciğim. Bak köpek nereye yatmış. Bak ne kadar tatlı Masal. Arabaları izliyor. <laughs>
İstiyorum.
Evet ya. Bak bak bak. Masal gördün mü nasıl izliyor? Efe hayır yola inme anneciğim gel.
Ellemek istiyorum.
Hayır hayır elleme anneciğim elleme, bu saldırabilir sokak köpeği. Gel bak orada da var şey, kedi var köpek var Masal.
Annesi suya bastı.
Suya mı bastı? Ben de biliyorum ayağım ıslandı üstüme sıçradı. Geç Masal geç.
Yapıyor.
Efendim anneciğim.
Ev yapıyor.
Evet anneciğim orada ev yapıyorlar. Gel gel gel.
Ay yüksek.
Evet bak orada da bir sürü su var gördün mü?
Bakın nerede?
Bak yerde yerde. Gördün mü? Kocaman bir göl var.
Diyorum anne.
Evet.
Anne biliyorum. Öyle yakında da değil.
Efe oraya çıkma anneciğim, oraya çıkma.
Efe bir
Hayır çıkma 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 düşersin hayır.
Efe anne.
Aha.
Çıkabilirim. Ben
Efe yapma annem. Tamam hadi Masal Masal. Anneciğim hadi bak doktor bizi bekliyor. Efe'ye iğne yapacak.
Anne Efe'nin ayağı.
Efe hadi gel. Hayır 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 ayağın girecek oraya. Hayır gel.
Anne
Masal bak önünüzde köpek var, kedi var. Geçin geçin göstereyim yürü.
bir var.
Evet.
Nerede?
Yürü yürü biraz ileride. İlerleyin biraz daha ilerleyin.
Burada da bir yer.
Evet burada burada bak şurada bak bizim gideceğimiz yerde. Hayır hayır gitme oraya gel önce Efe'yi götürelim gel. Evet anneciğim gel.